Bugüne kadar birçok uzmandan ve farklı kişilerden kendini affetmek fiilini duymuşsunuzdur. Bugün ben de aynı şekilde bu konu üzerine bazı şeyler anlatacağım. Konuyu anlatırken de daha farklı noktalara değineceğim. Tabii kendi tecrübemle ve kendi yorumumla. Bir narsistle ilişki sırasında veya sonrasında narsist kişiyle beraber olan her insan narsistik istismara maruz kalır. En yalın haliyle narsistik istismar tam bir psikolojik zorbalıktır. Bu videomuzda narsistik istismardan kurtulmamız için gerekli olan adımlardan bir tanesini, yani kendimizi affetmeyi anlatacağım. Kendini affetmek, hayata karşı durmak için örülmüş duvarları eritebilen ve bizi bütünlüğe geri getirebilen güçlü, sakinleştirici bir enerji gücüdür. Narsistik istismarı yaşadığımız o zamanlarda ve narsistik istismarı atlattıktan sonrasında hayatımıza devam ederken de kendi değerlerimizi ihlal eden şeyler yapmamız oldukça muhtemeldir. Kendi değerlerimizi ihlal etmek derken kastettiğim şey ise kendimize yabancılaşmak. Narsistik istismar kurbanı olan bazı kişilerin yazılarını incelediğimde ortak bir nokta gördüm. Hepsinin ifadelerine göre narsistik istismar sırasında, yani narsist bir insan ile ilişki sırasındaki kendilerini tanıyamadıklarını söylüyorlar. Kendine yabancılaşmak dediğimiz bir durum. Narsist tarafından ele geçirilmiş kurban kişi, narsistin istekleri ve arzularını yerine getirmek için hayatında daha önce hiç yapmadığı bazı davranışları sergileyebilir. Narsist partnerini memnun etmek için kendi değerlerine ihanet edebilir. Yani kurban olan kişi kendine uzaktan baktığında narsist ile ilişki yaşarken kendisinin yerinde bir yabancı görür. Normalde hiç yapmayacağı şeyleri yapmaya başlamış, hiç aklına gelmeyecek düşünceler zihnini işgal etmiştir. Kendisine tamamen yabancılaşmıştır. Bunların hepsini ben de yaşadım. İşim olmaz dediğim veya yapmam dediğim şeyleri yaptım ve yaparken de tek bir amacım vardı. Amacım sadece narsist partnerimi memnun etmekti. Şimdi buraya kadar her şeyin anlaşıldığını umuyorum. Bundan sonra ise kendi değerlerimize ve kendi benliğimize ihanet ettiğimiz için bir takım olumsuz duygular yaşamaya başlarız. Kendimize ihanetin bedelini ödemeye başlarız. Kendi değerlerimizi ihlal ederken kabul edilemez gördüğümüz davranışları yaptığımız için kendimizden utanç duyabiliriz. Ağır bir utanç duygusuyla ezilmek bu süreçte hiç de zor olmaz. Akabinde varsayılan bir moda girerek sadece kendimizi yargılamaya ve suçlamaya başlarız. Belki bunun yanında duygusal ve psikolojik istismar yapan narsisti de yargılar ve suçlarız.
Böyle davranmamız ve tepki göstermemiz tamamen normal. Bunu iyi anlayın lütfen. Çünkü doğal bir refleks halidir. Zira böyle yaparsak katı bir çözüm de olsa o anlık için bize bir miktar kontrol sağlar. Bunun yanında utanç duyduğumuz ve yargıladığımız kendimizden, yani kötü benlikten ayrı, farklı hissetmemize yardımcı olur. Tanımadığımız o yabancıyla farklı biri olduğumuzu kendimize kanıtlamamıza yardımcı olur. Şunu unutmayın ki o zamanda, yani narsistle ilişki içindeyken ne yaptıysanız, size utanç duygusu yaşatacak ne yaptıysanız o anlık en iyisini bildiğiniz şeyi yaptınız. Sizin için o zaman doğru olduğunu düşündüğünüz davranışı yaptınız. Bu nedenle kendinizi suçlamayı, yargılamayı bırakın. Belki tecrübesizlikten, belki de bilgisizlikten dolayı olmuştur. Çok önemli değil. Kendinize karşı nazik olun. Bunun yanında önemli bir etken olarak da sizi yönlendiren ve manipüle eden bir insan vardı. Sizi manipüle eden manipülatörü de unutmayın. Yaşadığımız utanç duygusuyla X yüzünden Y yaptım mantığının arkasına güvenli bir şekilde sığındığımızda iyi benlik haline gelebiliriz ve bunları bir daha asla yapmamamızı sağlayabiliriz. Ve edindiğimiz tecrübeyi kullanmaya başlayabiliriz. Hayatımızda her şey yavaş yavaş kontrol edilir, tanıdık ve korunur hale gelir. X sebebinden ötürü Y davranışını sergiledim veya X sebebinden ötürü yaşadığım şu şu duygular yüzünden Y davranışını sergiledim tarzında bir mantık yürüterek çalışma yapabilirsiniz. Böylece hangi davranışlar sonucu hangi duygulara kapıldığınızı ve yaşadığınız bu duygular sonucunda hangi davranışları sergilediğinizi öğrenmiş olursunuz. Kendinizi tanımak ve keşfetmek için faydalı bir işleyiş olacaktır. Ayrıca bu çalışma ile kendinizi yargılamayı ve suçlamayı bırakmaya başlarsınız. İnsan bilmediğinden korkar, bilmediği şeye düşman olur, yargılamaya ve suçlamaya başlar. Bu noktada kendinizi bilmek ve tanımak size faydalı olacaktır. Yaşadığınız o dönemi, yani narsistik istismarı anormal bir süreç olarak düşünmek kendinize karşı daha nazik ve şefkatli olmanızı sağlar. Buradaki anormal süreçten kastımsa yaşadığınız aşırı yoğun duygular ile hareket etmektir. Aklıselim bir davranış sergilemek bu süreçte zor. Bu nedenle kendinize karşı nazik olun ve kendinizi affedin. Hem böylece kendinizi tanımış olursunuz. Kendini affetmek, hayata karşı örülmüş olan bu eski duvarları eritebilecek ve bizi bütünlüğe geri getirebilecek güçlü, sakinleştirici bir enerji gücüdür. Bu bir kerelik bir atılım değil, kalpte hissedilene kadar tekrarladığımız bir uygulamadır. Ve bu sadece yeniden özgürce sevebilmemiz için kalbimizdeki yumuşaklıkla temas kurmakla ilgilidir.
Peki ben şimdi kendimi affediyorum dedim. Bundan sonra ne olacak? Kendimi affediyorum dediğinizde veya bu hissiyatı samimi bir şekilde yaşadığınızda bir anda bir şeylerin olacağını düşünmeyin. Ama haklı olarak böyle bir soru sorabilirsiniz. Kendimi affettim, şimdi ne olacak? Bu soruyu sormanız gayet normal. Buraya kadar anlattıklarımı kavrayıp farkındalığınızı artırdıysanız eğer beyniniz daha verimli çalışmaya başlar. Kendinizi hiçbir şeye zorlamaya çalışmayın ve kendinizi narsistik istismardan birkaç günde kurtulabileceğinizi düşünmeyin. Aceleye gelmeyin. Yaşamanız gereken her süreci yavaşça yaşayın ve kendinizi hiçbir şeye zorlamaya çalışmayın. Kendinize karşı sadece bir çocuğa sunabileceğiniz bir yaklaşım şekliyle, yani nazikçe bir tavır takının. Beyninizin analitik kısmı sizin için görevini fazlasıyla yerine getirmeye başlayacak. Kendinize karşı yargılayıcı ve suçlayıcı davranmazsanız beyninizin analitik kısmı kendi sorumluluğunu üstlenecektir. Yaşananlar ile bağlantı kurmaya ve problem çözmeye çalışacak. Neyi neden yaptığınızı ve sizi nelerin etkilediği gibi etkenleri daha iyi kavramaya başlayacaksınız. Bu kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik olacaktır. Zihniniz kendini affetmeye ne kadar çok odaklanırsa beyniniz daha önce yaşadıklarını yavaşça yakalayacak ve çözmeye başlayacaktır. Bu süreçte narsistin hangi davranışlarında hangi duyguları yaşadığınızı ve nasıl tepki verdiğinizi anlamaya başlarsınız. İlk başta kendinizi tanıyamadığınız o yabancıyı daha iyi anlar hale gelecek ve empati kurmaya başlayacaksınız. Bu yabancıyı ne kadar çok tanırsanız kendinizi affetmek o kadar doğal bir hale gelir. Duvarların ardına saklanmış olan o yabancının ne kadar acı çektiğini görüyoruz ve ona yardım eli uzatıyoruz. Onu yargılamayı bırakıyoruz. Çünkü bize utanç duygusunu yaşatacak davranışları yapmış olsa da onu anlayabiliyoruz. Bu yabancı sadece o şartlarda en iyi bildiği şeyi, yani yapması gereken şeyi yaptı. Bu nedenle onu yargılamıyoruz ve ona yardım eli uzatıyoruz. Çünkü onu tüm kalbimizle affettik. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Hepimiz insanız. Bilmediğimiz, tecrübe etmediğimiz olayların karşısında ne yapacağımızı bilmemek normaldir. Narsistle ilişki içindeyken kendinize ihanet olarak yorumlayabileceğiniz davranışlar yaptıysanız eğer, kendinizi bunun için suçlamayı bırakın ve affedin. Hepimiz o an için doğru olduğunu inandığımızı ve elimizden ne geldiyse onu yapmaya çalıştık. Doğru olsun veya yanlış olsun önemli değil. Unutmayın, hiç kimse isteyerek mutsuzluğu aramaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere.